Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Mükemmel cesaret.
Bugün sizlerle yepyeni bir içerikle daha karşınızdayım. Yanımda Mert var. Mert hoş geldin.
Merhaba. Hoş buldum.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
İyi ne olsun işte. 2 saat arana yapıyoruz. İçinden 30 milyon çıkıyor. Mükemmel bu.
Ya oyunumuza laf yok ya, öyle. Yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle zar atı. Ya senin ben ağzına tüküreyim Mert. Bir atarsın dedim, bir attım ya.
<laughs> Dedim sana sen çıkamazsın oradan.
Vallahi. Bu konuşmalar yayın kayıttan önce oldu tabii. Hadi. 10 kasıyor şu anda.
4 attın. Güzel.
İki tane kaldı. 6-6 atarsam gelir bence.
Atarsın ya. Bak attın.
Tabii. Kesin beddua ettin içinden.
Geldi bence 6 şu an.
Aha, geldi. Ya.
Ah be.
<laughs> Kalan yere bak ya.
Ah be.
Gelen pakete mi sevineyim, kalan yere mi üzüleyim? Neyse.
Allah. Benim de orada biliyor musun? Şu an.
Ya hepimizin orada duruyor.
Aynısı oldu bana.
Benim bir önceki videolarımda da öyle oluyordu. 4 tane zar var. Atıyorum gelmiyor ama. Toparlayalım ya. Paraya ihtiyacımız var. 1 milyon. İyi yine. Hiç yoktan iyidir.
50 geldi bence.
Ha? Al sana.
Olsun. Benim arenadan daha fazla geldi. Güzel.
Yüzümü alayım. Şaka yapıyorsun. Bu karttan çıkardığım en yüksek ücret.
Benim şansım.
Helal olsun.
Bir de kartları ben açsam sen o zaman.
Vereyim hesabı, sen aç.
Yok yok aç.
Sen aç, çek. Ben konuşurum altına. Olise.
Güzel vallahi. Sana bir şey diyeyim mi? NG'ye göre güzel.
Yani şu
NG leş çıkarıyor.
85 olsaydı idare ederdi. Kullanılırdı.
Basmaya kullanırsın, etkinlik var zaten.
Sandıklar var.
Açılsın. Bir hatırlatma yapayım. Kimmiş?
Renato Sanchez.
Şurada mağazada bayram özel paket vardı. Onu almayanlar varsa alsınlar. Seride 3 tane 94, bir tane 10 ile 50 milyon arası bir şeydi değil mi? Açmış. Hadi al.
Güzel. Güzel.
Ohoho.
Çok güzel Yaşar.
Çok iyi geldi.
Çok iyi geldi.
Şuradan bir 300 vurur muyuz?
Buradan 300 attım mı var ya çok iyi. Hadi Yaşar. Aa, bu kötü oldu.
Aa, fena değil. 5
Bunun da güzeli geldi bu arada. Fena değil.
90.
İkisinden 600 çıkardı. Bayağı iyi.
Aynen. Evet.
DG'lerden bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Yürüyenleri direkt geçiyorum zaten.
Aynen.
Calvin Stein. Ya abi. Grafikleri full'e çektim yine kasıyor. En düşüğe çektim yine kasıyor. Allah'ım ya. Bu arada bu kaleci Boruk değil.
Her şeyi bile benden biliyorlar.
Boruk diye bir kaleci var bu oyunda. Lanet olsun, her paket açışında geliyor. Polonyalı pezevenk. Öyle. Gönder güzel bir şey.
Hoştu.
Ananı sikeyim. Abu Bakar.
LC verdi ya.
90 Abu Bakar. Yani 94'lükle de neyi basarsın ki? Basacak. Hadi bakayım.
Ne olsun, almaya kalksan 10 milyona bulamazsın onu.
Oha.
Bunu da yürütme be Yaşar.
Arda.
Arda çıktı.
O anlamda olabilir.
Çünkü sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzdür.
Güzel, Galatasaray kadrosuna iyi gider.
Ben Chelsea'den umutluyum, Chelsea paketinden.
Les. LS. Koştu. Fransız. Santrafor. Remi mi? Bak bu güzel. Ben de 94'ten gelmiş. Ah. Ya oyunun güzel bir şey attığını hiç. Ne olurdu şuradan bir Ronaldo atsa. <laughs>
Aynen.
Willian geldi. Aga be. O da değilmiş.
Olsun, Trabzon'u severim. Bayılırım Trabzon'a.
Buradan ümitliyim.
Dur bunu en son aç. Bunu en son aç. Bundan güzel bir şey çıkacak.
Açtım bu arada. Llorente. Değil ya.
Hayır ya.
97'lik bir kart.
Daha iyisi çıkabilirdi bundan.
Daha iyisini bize vermez bu oyun. Bu aradan yararlanarak kanalıma abone olabilirlerse çok sevinirim arkadaşlar. Yani like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şükürler olsun geldi. Ben sana ne atacağını söyleyeyim mi? LC.
LC. <laughs> Başka bir şey atarsa şaşırırım zaten.
<laughs> Valverde mi? Şaka yapıyorsun. Beni buraya yatırıp
<laughs>
buraya biplenecek. Buradan bir oyuncu yükseltmeyi deneyelim. Hazır etkinliğimiz de varken.
18 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Ya sikeceğim dalan ama.
Burayı bir ATV reklamı alalım Yaşar.
Hangi reklam?
ATV reklamı. Aralara atarsın böyle.
Hangi reklam?
Ben atarım sana.
Ah, neyi basalım? Serdar'ı 5, Ozan'ı 4 yapalım.
O zaman 4 yaparsak.
Onu beşlemeyi denesene. Bence beşlemeyi dene.
Biz de işte kartımız yok elimizde. Bu arada geçmeyecek. Geri düşecek.
Space bas bu arada 4'e. Yarısında space bas.
Aha. Yalan.
Geçti.
Vallahi billahi.
Bak yarısında space'le.
Şimdi 5'e deneyeceğim. Yapmayacağım.
Ben öyle geçiriyorum.
Nani, Remy. Bunların hiçbiri basılmıyor. 91'lik bassak.
Böyle geçmez. Çok zor.
Hacı'yı mı basacağız?
Aynen öyle olabilir.
Hacı'yı basmak istemiyorum. Kart be.
Nani'yi de basmazsın bunu.
Kerim ama. 95'lik o da. Hadi bakalım.
Hadi gelsin.
Oley be. Evet, videomuz bu kadardı.
5 oldu güzel. <laughs> Videoyu burada kapatıyorum.
Zirvede bırakalım bence. Biz yükseltme başarısı. Gel bakalım. Belki jeton. Neyse. Bu videoluk bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.